Savcılığa çıkarmışlar. Oradan da sorgu hakimi. Belli ki tutuklandı.
Bu Alpay son görüşümüz olabilir. Kim bilir hangi delikte saklayacaklar.
Bulacağız elbet.
Nasıl? Ben de bunu merak ediyorum. Sana bir görev verdim, Alpay hala yaşıyor. Bir planın vardır umarım.
Benim her zaman bir planım var Yavuz Bey. Alpay'ın avukatı, Süleyman'ın da bağlantıda olduğu adam. Alpay'la ilişkisini onun üzerinden kuruyor. Biz neden onu kullanmayalım?
Nasıl? Onu da Alpay kadar iyi koruyorlar. Bir de arkasında Süleyman var diyorsun. Dediğin gibi Süleyman Alpay'a destek oluyorsa tabii.
Hiç şüphem yok.
O zaman işin daha da zor Ramo.
Öyle ama herkesin bir açığı var Yavuz Bey. Bir zaafı. Söyle Alev.
Alpay'ın avukatının evini arıyorduk. Halef kardeşin öyle bir şey buldu ki işini görecek. Yolluyorum hadi. At bakalım kirpik. Paşanın gözleri şenlensin.
Avukatı araştırdım biraz. Bir metresi varmış. Dedim ki öğrenin kimmiş.
Ne olmuş? Ne işimize yarayacak bu?
Hatun. Alpay'ın eski karısıymış. Çocuklarının anası. Bir öğrense ikisini de elleriyle boğar.
Güzel.